Gece dayağının rahatına bak, bir de dön babanın sopasına bak yar. Senin işlerin anlayacak da dön karnenin haline bak. Aldı sınıf artısını, gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz karnesine, bir de gel tat kalbimin bombasını. Dersleri koyduk ortasına, dön dedi döndük voltasına. Tembelin eksiden haberi yok ama çalışanın artısını koy karnesine. Hadi karnemi gördün de söyle kim kimin umrunda. Sopa yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynumda. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Babam göz kırpsa, annem kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Babam göz kırpsa, annem kucak açsa. Sabah gecenin üstünden, üstüme düştüm üstünden. Üstüne üstlük küskünler, geceyi küskünler. Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, ölüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abone olmadıysanız abone, abone ve beğenmediyseniz beğene, beğenin.